Teşekkür ediyoruz Kayseri'deki ekibimize. Hocam dediniz ki ilk yarıda Trabzonspor kötüydü. Nwakaeme sanki sizi duymuş gibi açıklaması şöyle ilgimi çekti. İlk yarı iyi bir başlangıç yapamadık. İlk yarının bitişiyle birlikte soyunma odasına gittiğimizde konuştuk. Yani futbolcular da kendi arasında konuşmuş, fark etmiş hocam.
Gözüküyor ya. <laughs> Gözüküyor abi.
Hocamı duymuşlar.
Net gözüküyor. Yani ilk yarıdaki Trabzon, ikinci yarıdaki Trabzon'un oyun şekli filan. Tabii bu yanlış konuşmayla olmaz hocam. Orada fizik olarak filan hazır olacaksın. Şimdi o fazla da pompa yaptı, ben ona da inanmıyorum. Fazla pompa yaparsan patlar top. Hazır değilse. Pompaya hazır olacaksın.
Evet.
Gaza hazır olacaksın. Senin arabada benzin olmasın, istediğin kadar gaz yap arabayı patlatırsın.
Gaz bir yere kadar gider hocam.
Tabii. Onun için yani fizik olarak filan şey olman lazım ki Trabzon'da yavaş yavaş demek ki oluyor. Görelim bakalım, bir de şu var ya. Birine maşallah diyoruz, 3 gün yaşamıyor. <laughs>
Ya ama var demek ki hocam. Ya takımdaki oyuncular oynadığı zaman demek ki
Hocam en azından bu
Ya var, iyi oyuncular var takımda ya.
o var.
Yani şöyle bir birlik beraberlik bir şey olursa var takımda iyi şeyler.
olmaz olur mu hocam işte.
Ama işte kale çok önemli abi. Bu kaleci maalesef bilmiyorum. Bir sebebi var onun. Kaleci.
Toparlanması lazım hocam. Hani onu da yani bir kendine gelmesi lazım.
Yani bugün Trabzon maçı aldı, arkadaşlarına dua etsin.
Tabii.
Bak arkadaşlarına dua etsin.
Doğru doğru. Bir bir bitseydi.
Şans yanındaydı. 1-1 falan bitseydi bu maç veya mağlubiyetle fatura kaleciye kesilirdi. Yaptığı işlerden dolayı.
Evet.
Çünkü onun yaptığı işler arkadaşları temizlediler sahanın içinde sonra. O rakibe verdiği topları mopları.
Doğru işler yaptı. Ya zaten rakibin öyle çok fazla pozisyonu yok.
Bir kaleci 40 metre topu senin ayağın ne kadar iyi olursa olsun. Ben bir adam gördüm. Beşiktaş'ın kalecisi. Ne o?
Cordoba.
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 Ayaküstü yapıyordu.
O başlattı hocam zaten bu.
Adamın azı dişini atıyordu ya ayak şeyi.
Hocam <laughs> Sergen Yalçın attırdı ya.
Onun haricinde görmedim. Onun haricinde görmedim.
Chelsea maçında Sergen Hoca yaptırdı.
Chelsea maçı.
Nwakaeme'nin açıklamalarına devam edelim. 4 maçtır gol atamıyorum. Uzun bir süreç değildi. Gol atmak, gol atarak takıma yardım etmek istiyorum. Ancak ana hedefim gol değil, takıma yardım etmek. Gol mutlaka gelir. İlk yarı iyi bir başlangıç yapamadık. İlk yarının bitişiyle birlikte soyunma odasına gittiğimizde konuştuk. Yanlışları değerlendirdik. Golün başlangıcında arkadan çevirdik. Takım olarak gol attık diyor ama son bölümde de benim dikkatimi çekti. Nwakaeme sürekli sağdan gelişen ataklarda kendine top gelmeyince biraz da sinirlendi Mehmet Yılmaz.
Aslında ön direğe doğru koşuyu da yaptı.
Hele bir pozisyonda müthişti. Çok iyi depar attı.
Atmadılar.
Kimse yoktu yanında. Uzun top atsalar 30 metre gol yapacaktı. Bastı geri döndü. Kimdi bilmiyorum.
Hocam
Çıldırdı orada, haklı.
Devre arası transferinde alınacak isimlerden bence yani mevkilerden öte oyun liderliği yapabilecek bir isim.
işte
Şimdi böyle bir oyuncu tabii ki sinirleniyor. İstediği gibi top gelmiyor falan. Mehmet o işi daha iyi biliyordur. Bir oyun lideri eksik bence Trabzonspor'da.
Trabzonspor'da bir 6 numara eksik. Özellikle yani bir ön libero'ya ihtiyaç. Onun için hani Okay Yokuşlu konuşuluyor. Bir tane de çok iyi takımı yönder. Bak Sosa gibi demiyorum. Ama daha dinamik bir oyuncuya ihtiyacı var. Ha, devre arası çok zordur böyle bir oyuncuyu bulman.
Onu diyecektim, ağzımdan aldı.
Yani değil mi hocam? Yani çünkü futbolun dili bir hocam.
Şimdi devre arası bayağı zor abi. Herif iyi oyuncu.
Nasıl alacaksın?
Tesadüftür, şanstır. Olur, sen de gelir oynar.
Bu. İş buna gelir hocam. Eğer tesadüf ama Abdullah Hoca'ya şöyle güveniyorum hocam. İnanılmaz bir izleme ekibi var. Scout ekibi var. Yani gerçekten O birçok Avrupa'nın birçok yerinde çok fazlasıyla gözü var, öyle söyleyeyim.
Oyuncu havuzu geniş.
Ben o konularda alınacak oyuncuların kötü çıkacağını düşünmüyorum. Ha belki kaliteli oyuncu gelecek ama performans vermeyecek. Ona bir şey söyleyemem ama Trabzonspor Abdullah Avcı ile birlikte, çünkü direkt başkan bu görevi hocaya verdi. Yani ne istiyorsan istediğin oyuncuyu bütçemiz doğrultusunda alabilirsin dedi. Trabzonspor takımı 4 tanesi kesin. Bir sol bek, bir ön libero, bir santrafor, bir de özellikle kanat oyuncusu alacak. Ha belki ama işte geldiği zaman da bu oyuncuların katkı yapması lazım ve de direkt ilk 11 oyuncusu olacak bu oyuncular.
Takımın yarısını değiştirecek neredeyse. Serkan Asan'ın açıklamaları: Abdüş abi topu aldı. Bana oynadı. Boşa kaçtım. Beni gördü. Topu kontrol ettim. Tony'nin içeri doğru koştuğunu gördüm. Ayağımın içiyle güzel bir orta attım. Gol geldi. Hocam dün akşam izlemişler size herhalde. O ortalar konusunda uyarı yapmıştınız. Gerçekten bu da bu asisti işte değil mi hocam?
Evet.
Her orta asist
Evet.
Muhteşem ya.
değildir dediniz gol olsa da.
Göstere göstere attı. Ondan önce ilk yarıda da bir tane kaçtı böyle.
Kavisli hocam.
Çok güzel
Evet.
Var var hocam.
kestiler. Kontrada dışarı attı sol ayakla. Kim Ekuban mı attı? Kim attı onu dışarı?
Ekuban galiba.
Arka direkte Ekuban vardı.
Ya işte
Onun önünde de evet.
Ters tarafa vurdu. Sola vurdu. Kalecinin sağına vurdu.
Ekuban galiba hocam. Yani şu an hafızamda kaldı.
Kalecinin sağına vurdu. Halbuki şu köşeye atsa.
Ya şunu diyebilir miyiz hocam? Artık sağ tarafta hani Serkan Asan orada tamam. Orada oturur. Çünkü hem genç hem dinamik bir oyuncu. Tecrübesi olabilir ama üzerine şans verildiği zaman artık Pereira bekleyecek. Yani Serkan'ın bugün yaptığı asist, yani hücuma katkısı, savunmadaki biraz daha zamanla oturacak ama ben hep Serkan'ın artık Trabzonspor'un sağ tarafında oturduğunu düşünüyorum.
Vallahi teknik adamın yapacağı bir tane iş var. Rekabet. Adaleti iyi vereceksin hoca.
Evet.
Adaleti iyi verirsen yırtarsın. Futbolcular, çünkü biliyorsun futbolcular konuşurlar.
O hem de nasıl hocam?
Ulan ben bu adamdan iyiyim. Veya der ki ulan sen bu adamdan iyisin.
Ben niye oynamıyorum?
Bir de sana ara gazı verirler ha. Mehmet sen bu adamdan iyisin lan, seni oynatmıyor hoca filan. Anladın mı? Ama herkes bilir kendini.
Evet, evet.
Yani ben ondan iyiyim, oynarım veya o benden iyi der futbolcu. O benden iyi kardeşim, o oynuyor der. Çok net söyleyeyim.
Evet.
Ve onu da hoca hissettirecek.
Tabii.
Ama bu hoca doğru hoca. Bu hoca şu anki konumda.
O zaman hocanın açıklamalarını hemen getirdik ekranlara.
Şu anki konumda çok doğru hoca.
2021'e galibiyetle başlamak çok güzel. Rakibe pozisyon verme sayımızı epey azalttık. Takım savunmasında daha iyiyiz. Hücumda oyuncu kalitesi arttıkça daha iyi olacağız. Bir mesaj vermiş hoca.
İşte Abdülkadir Ömür'ün hani bugün bak hocam oyuna girdikten sonra fena işler yapmadı Abdülkadir Ömür. Kısa süre aldı ama hocanın elini kuvvetlendirdi. Çünkü rotasyonda hocanın kullanacağı hücum elemanı çok az var. Veya gireninle çıkan aynı oluyor. Afobe giriyor, Canini çıkıyor. İşte burada işe şeye bakıyor. Sol tarafta Nwakaeme, sağ tarafta Ekuban. Bunların eğer ikisi iyi oynarsa Trabzonspor çok fazlasıyla pozisyon buluyor.
Trabzonspor taraftarı bize sahip çıkmaya devam etsinler. Bu enerjiyi verdikleri sürece Trabzonspor hep zirveye oynar demiş Abdullah Avcı açıklamasının devamında ki Trabzon'da evet taraftarın ve yerel basının desteği de çok önemlidir hocam. Siz de biliyorsunuz Trabzonspor.
Evet.
<laughs> Bazen iyi çomaklar.
Fazlasıyla.
<laughs> Bazen yukarı çıkarır. Yukarıdan da pat diye bırakır abi.
Hocam kupa maçından sonra sefilleri Vitor Hugo da kurtaramadı diye başlık atılmıştı bir gazetede. Yani çok da yaratıcı da bir başlık aslında.
Güzel maç.
Evet.
Biliyorsunuz gollerin ikisini Vitor Hugo atmıştı.
İnanılmaz şeyler, inanılmaz. Ha bugün o da oynamadı bak hocam, mesela arka tarafta Macit Hüseyin'i oynadı. O da fena oynamadı. Hoca hani oyuncular tabii ki önemli ama o sistemi arka tarafta oturtmuş yani. Hoca bakalım çok fazla pozisyon vermiyor. Verdiği pozisyonlar hep senin dediğin gibi bireysel.
Hocam ama pozisyon vermesi arka taraf değil işte. Ön taraf yardım edecek abi.
İş yapıyor işte, top orada kalıyor hocam. Ama
Ön taraf iyi iş yapacak ki arka taraf rahat edecek.
top gelmeyecek çok fazla arkaya.
Veya ön taraf gidecek, arka taraf gelecek. Yani o dengeyi kurarlarsa Trabzon'da oyuncular var, iyi oyuncular var.
Var var hocam. Ya biraz demek ki hani çok da demoralize oldu hocam oyuncular. Yani kötü oynuyor, kötü oynuyor diye de çok konuşuldu. Oyuncular da kendi hani 3 tane orta saha oyuncusu var. Bir maçta üçü de kötü oynadığı zaman o takım zaten orta sahada maçı kaybediyor. Ama bir tanesi iyi işler yaparsa ötekini de biraz hareketlendiriyor oyuncu.
Bu arada Biglia'nın da çok erken çıktığını unutmayalım ki Karagümrük cephesinden de hep açıklamalar Biglia üzerine geliyor. Çok önemli bir oyuncu şüphesiz Erman Hocam.
Maçın en önemli kırılma noktalarından biri.
Arka adalesinde bir çekme oldu. 35'te çıktı. O da rakibi etkiledi tabii.
2-3 hafta.
Yok, Karagümrük ilk sene Süper Lig'de abi. Yani Süper Lig'deki çok takımdan iyiler.
Hı hı.
Çok takımdan daha akıllı oynuyorlar.
İlk defa kaybetti içeride galiba hocam.
Tabii çok takımdan daha kontrollüler.
Evet evet.
Karabük iyi takım abi. Yani Karabük Süper Lig'de Karabük'ün maçını seyredersin. İlk kez çıkmalarına rağmen ben Karabük'ün maçı Karagümrük'ün maçını seyrederim.
Karagümrük.
Oturup.
Keyif veriyor hocam, oyuncular iyi.
O önemli.
Bugüne kadar oynadıkları tüm maçta keyif verdi.
Evet. Karagümrük maçını seyrederim abi.